Herkese tekrardan merhabalar. F-Ray Finansal Teknolojiler kanalımıza hoş geldiniz. Ben finansal analist Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber F-Ray platformumuzu kullanarak öne çıkan hisseleri bulmaya çalışacağız. Bulduğumuz hissenin de teknik çalışmasıyla beraber analizimizi bitireceğiz. O anlamda hiç vakit kaybetmeden F-Ray platformumuza geçelim. Şu anda F-Ray platformumuzun ana sayfasındayız ve karşımıza yatırımlık hisseleri hemen keşfet kısmı bulunmakta. Ben burada öncelikle sektörel getirilere bir bakmak istiyorum. Karşımıza yedi gün içerisindeki sektörlerin e, primleri ve kayıpları çıkmakta karşımıza. Şöyle bakıldığı zaman da tabii ki yedi günlük sürece bakıldığında özellikle genel endeksimizdeki yaşanan volatilite burada çok sağlıklı sonuçlar vermeyecektir. O anlamda ben birazcık son üç aylığa bakmak istiyorum. Son üç ay içerisinde de aslında e, bakıldığı zaman da bir testere piyasası içerisindeyiz. Bu testere piyasası içerisinde en çok kayıp içerisinde olan şirkete ben göz atmak istiyorum. Şöyle bakıldığı zaman da madencilik ve taş ocaklığı var. En çok kayıp içerisinde yüzde yirmi dokuz nokta doksan seviyesinde bir kayıp söz konusu. Şöyle bakıldığı zaman da en az kayıp da idari ve destek hizmet faaliyetleri içerisinde gerçekleşmiş yüzde bir buçukluk kayıp ile. Tabii ki burada benim önceliğim madencilik ve taş ocaklığı olacak e, filtrelemede. Ancak ben bir de bir yıllığa bakmak istiyorum. Bir yıllık süreçte de bilgi ve iletişim yüzde iki yüz altmış beşlik primle öne çıkmakta. Bu noktada en az e, primi de tarım, ormancılık ve balıkçılık tarafında gerçekleştiğini görebilmekteyiz. yüzde on üç virgül üç seviyesi ile. Peki ana sayfamıza geri dönüş yapalım ve burada da filtreleme kısmına e, girelim. Az önce madencilik ve ocakçılığa bakacağımızı söylemiştik. Sektör filtreleri alt sektör. Buradaki alt sektör dediğimiz yerde daha detaylı olarak e, karşımıza sektörler çıkmakta. Şöyle bak, bakıldığı zaman da taş ve e, toprağa dayalı. Bunu seçelim. Şöyle aşağı doğru indiğimizde başka e, bununla alakalı olarak hangi alt sektörü seçebiliriz? Kömür ve linyit madenciliği seçebiliriz. Şöyle daha da aşağı indiğimiz zaman da e, özellikle birazcık değerli madenler tarafını seçmek istiyorum. Onu gözden kaçırmayalım. Şöyle indiğimiz zaman da ham petrol ve doğalgaz çıkartılması, aslında bunu da seçebiliriz e, filtrelemeye ve metal cevheri madenciliği. Bu şekilde bir filtreleme yaptığımız zaman da uygula diyoruz ve karşımıza çıkan üç sayfalık şirketler listesi bulunmakta. Tabii ki bu noktada birazcık daha ben filtrelemeleri kullanacağım. Özellikle çarpan kısmında F K oranımızı bir ile sekiz aralığında seçmek istiyorum. E, piyasa değeri bölü defter değeri oranımızı bir ile altı aralığında seçmek istiyorum. E, onun dışında da bunu da bir uygula diyelim ve karşımıza çıkabilecek hisselere bakalım.
Bu noktada bakıldığı zaman da benim özellikle son dönemde birazcık daha e, önemsediğim bir konu var. O konuda likit skoru tarafı. Likit skorumuza şöyle baktığımız zaman da ben birazcık likidite tarafının güçlü olmasını istiyorum ve bu anlamda da üç ve üzeri puanlamayı seçiyorum ve uygula diyorum. Karşımıza bakıldığı zaman da iki tane şirket çıkmakta. Altın, Altın Yağ Madencilik ve Bursa Çimento Fabrikası bu anlamda karşımıza çıkıyor. Ancak bizim kategoride baktığımız yer madencilik ve taş ocaklığı, ocaklığıydı. O anlamda Almad'ın bir e, finansal yapısına göz atalım. Şöyle hisse fiyat grafiği karşımıza çıkmakta. Bu anlamda bakıldığı zaman da günlük olarak zaten e, endeksin de genel durumuyla beraber paralel bir şekilde negatif bu durumda bulunmakta. Yıllıkta da şöyle bir tepe durumu var. Bunu birazdan teknik analizimize zaten anlatacağız. Şu anda aslında önemli bir destek noktasında da hareketlerini sürdürdüğünü sadece şur- şuraya bakarak söyleyebiliriz. Tabii ki birazdan daha detayına bakacağız. Hisse fiyatımız şu anda dört nokta sıfır beş lira. Ben burada en çok beğendiğim özelliklerden bir tanesini kullanmak istiyorum. Bu ay içerisindeki volatil hareketleri nasıl e, gitmiş? Bir aylık sürece baktığımız zaman da e, bakıldığında en çok ay içerisinde dört virgül altmış iki liraya gittiğini, en az da üç virgül dokuz fiyat hareketliliğinde gerçekleştirdiğini görebilmekteyiz. Volatilitenin negatif tarafta sürdürüldüğünü de söyleyebiliyoruz. Şöyle birazcık da aşağı indiğimiz zaman da F K oranımızı bildiğiniz gibi filtrelemiştik. Bu noktada Almad'ın altı virgül yedi olduğunu görüyoruz ve kendi sektörleri içerisinde de orta bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Kömür ve lignit madenciliğine göre çok az bir pahalılığı var ancak madencilik tarafında öne çıktığını görebilmekteyiz. Bu anlamda piyasa değeri bölü defter değeri oranımız da iki buçuk seviyesinde, o da e, iyi bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Hem kendi sektör içerisinde hem de genel e, kalıplara göre konuşursak. F D bölü F A Ö K oranımız ancak birazcık sıkıntılı. Bu noktada doksan, doksan altı virgül yetmişlik bir e, fiyatlama var. E, yine de bakıldığı zaman da sektör içerisinde de aslında anormal bir fiyatlama söz konusu. Onu birazdan inceleyelim. Burada da terim anlamlarını bilmiyorsanız kutucuğa, bilgi kutucuğuna tıklayarak terim anlamlarını öğrenerek daha stabil bir şekilde analizlerini, analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sağ tarafta temettü bilgileri var. Son temettü tarihinin yirmi yedi Şubat iki bin bir tarihli olduğunu görebilmekteyiz. Bu anlamda da baktığımız zaman da şirketin özellikle son yirmi yirmi bir yıllık süreçte temettü dağıtmadığını, temettü şirketi olmadığını görebiliyoruz. bin T L'mize ne oldu?
bin T L'mize ne oldu kısmına yedi gün içerisinde baktığımız zaman da aslında, e, genel olarak, e, tüm yatırım araçları aynı performansta ilerlediğini görebilmekteyiz. Ancak bir yıllık süreci, e, baz aldığımızda hissemizin hem BIST yüz içerisinde hem de diğer yatırım araçlarına göre öne çıktığını görebilmekteyiz. Bu dönemde tabii ki borsamızda oldukça primliydi. F-Ray Score benim en çok beğendiğim ve kullandığım skorlamadır. Ee, özellikle o karma karışık bilanço kalemlerini, gelir tablosu kalemlerini özetleyen kısım işte bu. Ee, küçük yatırımcının adeta el ayağı diyebileceğimiz bir kısım. Baktığımız zaman da genel skorumuz beş üzerinden üç nokta on bir seviyesinde gerçekleşmiş. Bu genel skorun içerisinde de bizim de zaten, e, az önce filtrelerimde kullandığımız likit tarafının oldukça güçlü olduğunu görebilmekteyiz. beş üzerinden dört buçuk puan ile hemen onun bir raporlamasına göz atalım. Cari oran trendi bu dönem biraz negatif olarak gerçekleşmiş. yüzde yirmi likit daralması olduğunu görüyoruz. Birazdan cari oranın orana da bakacağız tabii ki ama cari oranının sekiz virgül doksan beş olması iyi, yine iyi. Burada, e, asıl kalıp kriterimiz bir buçuk, bir buçuğun oldukça üstünde. Sadece geçen seneye göre bir daralma var. O da aslında normal diyebiliriz. Cari oran seviyesi güçlü. Likit oranı seviyesi bu dönem güçlü olarak gerçekleşmiş. Nakit ağırlığı bu dönem birazcık daha az olarak gerçekleştiğini görebilmekteyiz. Varlıkların yüzde kırk altı nokta doksan kadarını nakit ve benzerleri oluşturuyor. Bu oran geçen sene yüzde elli altı nokta bir. Yine aslında baktığımız zaman da iyi bir durumda ancak geçen döneme göre birazcık azalış var. O anlamda negatif, e, duruyor. Günlük ödemeler için likit, yeterli nakit bulunuyor. Şirket ödemelerine ek nakit girişi olmaksızın altı yüz altmış sekiz gün daha sürdürülebilecek durumda olduğunu görüyoruz. Bir buçuk yıldan daha fazla bir süre bu. Peki genel skorumuzun içerisinde en düşük puan alan kalemde verimlilik tarafı beş üzerinden bir puan ile hemen verimlilik tarafındaki raporlamaya da bakalım. Şirket varlıklarıyla daha fazla satış üretmiş bu dönem her bir T L'lik varlık ile sıfır virgül yirmi iki T L satış yapılmış. Geçen sene bu oranın sıfır virgül bir T L, on T L olduğunu gör-, gö-, görüyoruz. Aslında güzel bir artış bu noktada da var. Stok yönetimi daha verimli var. Stok tutma süresi sıfır virgül sekiz günden sıfır virgül iki güne düştü. Aslında bu birazcık tartışılan bir konu. Özellikle ülkemiz tabii iktisadi olarak şu anki durum verimli olarak gözüküyor. Olması gereken de bu, ancak ülkemizdeki yaşanan enflasyondan vesaireden dolayı birazcık şirketler son bir, bir buçuk yıl içerisinde stok tutma süresi, sürelerini artırdığını görebildik. Ancak yine de düşmesi tabii ki oradaki e, hareketliliğin devamını bizlere gösteriyor. Alacak yönetimi daha yavaş tahsilat olarak gerçekleşmiş. Alacaklar yüz yirmi altı günde tahsil edilirken borçlar ortalama otuz iki günde ödenmiş ve ortalama tahsilat süresi de elli virgül sekiz gün uzamış arkadaşlar. Tabii ki uzamasını istemiyoruz. Burada genel skorlarımızın alt kalemlerindeki diğer raporlamaları siz e, daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Şimdiden on dakikayı bulmuş bulunmaktayız. Hemen şöyle finansallarına bakmak istiyorum ben. Finansallarına baktığımız zaman da çeyreklik satış trendinde özellikle yıllık trend bakımından kendi sektör içerisinde oldukça iyi bir konumda olduğunu görebilmekteyiz. yüzde üç yüz otuz nokta yetmiş sekizlik yükseliş ile çeyreklik esas faaliyet karında ancak kendi sektörüne göre oldukça bir azalış var. Kendi sektörü yüzde beş yüz otuz bir seviyesindeyken yüzde seksen beşlik bir azalış var bu noktada. Net kar trendinde de yıllık trendindeki artışını devam ettirebilmiş. Bakıldığı zaman da satış trendinde bir istikrarın olduğunu, özellikle pandemiden sonra olduğunu görebilmekteyiz. Ancak işte nedir? Birazcık esas faaliyet kar trendinde bir düzensizlik var. Net kar trendinde de bir düzensizlik söz konusu olmuş bu dönemde. Daha e, detay olarak bakmak istiyorsanız da gelir tablosu kısmından hem Excel'e indirebilirsiniz e, gelir tablosunu, hem de buradan detay olarak bakabilirsiniz. Finansalların biz geri döndüğümüzde ben bir de bilanço tarafına bakmak istiyorum. Bilanço tarafında da bakıldığı zaman da net borçlukta bir azalış olduğunu görebilmekteyiz. Onun dışında da öz kaynaklar tarafında da net işletme sermayesi tarafında da nötr bir ilerleyiş söz konusu olmuş. E, net borçluklarda son iki yıldır azalışların devam ettiğini görüyoruz. Bu da aslında iyi bir şey. Borçlar siliniyor yavaş yavaş diyelim. Ve ben burada rasyolara gelmek istiyorum. Rasyolarda likit oranları ve e, cari oran trendine bakmak istiyorum. Az önce de bahsettiğimiz yer burada. Ben burada özellikle kendi sektörü içerisindeki duruma da bakmak istiyorum. Şirketin rasyo değeri cari oranda sekiz nokta doksan beş seviyesinde, işte şuradaki düzü, e, düşüşler geçen seneye göre negatif olarak karşımıza çıktı raporlamada. Ancak bakıldığı zamanda da yine cari oran trendinin güzel olduğunu, olumlu olduğunu görebilmekteyiz diyelim ve tabii ki burada birçok yetmişten fazla rasyo değerleme, değerlemelerimiz var. Hepsini yapmamız mümkün değil. Ancak aşağıdaki linkten ulaşarak çok daha detaylı ve tüm şirketlere bakarak öne çıkan e, şirketleri, sektörleri bulabilirsiniz. Ben bir de Almad'ın teknik çalışmasına geçmek istiyorum.
Teknik çalışmamıza da baktığımız zaman da az önce grafikte de gördüğümüz gibi güzel bir çıkış trendi, sonra da güzel bir düşüş trendi gerçekleşmiş. E, tabii ki bunu şöyle değerlendirmek lazım. Son işte e, bir yıldaki baktığımız zaman yükseliş miktarı çok makul, çok e, yatırımcısını mutlu edebilecek bir seviyede. Daha sonrasında tabii ki bir düşüş olması normal. E, bunda bir anormallik yok. Zaten genel endekse paralel hareket ettiğini de söyleyebiliriz. Son dönemde de bir testere piyasası içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Ancak burada nedir bizim kriterimiz? Belli ortalamaların altında kapanışın gerçekleşmemesi, yoksa o zaman ciddi anlamda düşüş trendinin devamını düşünebiliriz. Nedir o da? Yani bakıldığı zaman da tabii ki iki yüz günlük ortalama bizim için değer bölgesidir. Teknik anlamda değer bölgesidir. Şu an iki yüz günlüğün altında bir çıkış, iki yüz günün üstüne bir çıkış e, çabası içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Eğer ki buradaki çıkış çabasını gerçekleştiremezse şu turuncu çizgiyi de gördüğünüz elli günlük ortalama şu iki yüz günlük ortalamayı negatif keserse, yani yukarıdan aşağı keserse o zaman e, tamamıyla düşüş trendindedir diyebileceğimiz noktaya ulaşmış olacağız. O anlamda buradan e, bir çıkış yapması, dört yirmi üç seviyesi üstüne çıkış yapması en azından gerekiyor. Onun so- onun sonrasında yükseliş trendi başladı mı diyebileceğimiz noktada henüz e, değiliz. Yani o zaman da değiliz. Niye? Ichimoku bulutu bakın şuradaki ciddi bir negatif trendin olduğunu bizlere zaten göstermekte. Önce burayı da aşması gerekiyor. Sonra o tepe fiyatlarına gidiş hakkında konuşabileceğimiz e, seviye olarak belirleyebiliriz. Günlük periyotta indikatörlerde nötr diyebileceğimiz durumdalar. Şu an için tepki hareketleri gerçekleşiyor. Birazcık genel endekse de bağlı olarak bu hareketlerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini e, destekleyebiliriz. E, ancak bakıldığı zaman da şu görüntüde çok çok önemli destek noktası olan üç seksen ikiyi de atlamamak gerekiyor. Buralardan hep bir geri dönüş gerçekleştirmiş bu seviye, en azından burada bir dip oluşumu bizlere gösterebilirse o zaman e, geri dönüş için daha olumlu bir şekilde önümüzdeki günlerde konuşabiliriz. Ancak şu anki durum e, bir çıkış çabası, e, dört yirmi üçün üstüne çıkış çabası olduğunu görüp bunu başaramadığını söyleyebiliriz. üç seksen iki takip edelim destek anlamında. Dedikten sonra da böyle bir çalışma yapmış olalım. Genel olarak e, Hem finansallarına hem neden öne çıktığına hem de teknik anlamdaki durumuna bakmaya çalıştık. Tabii ki daha dediğim gibi birçok anlamda bakabileceğimiz rasyolar var ancak zaman olarak kısıtlıyız. Aşağıdaki linkten ulaşarak sizler kapsamlı bir şekilde çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa da WhatsApp destek hattı veyahut da bu videonun altında yorumlar kısmından bizlerle iletişime geçmeniz mümkün. Dedikten sonra da bir başka analiz videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.